Saturn V roketi Amerika Birleşik Devletleri'nin Ay programı kapsamında 1962'de geliştirilmeye başlanan bir uzay roketidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay savaşını kazanmasını sağlayan bu roket insanlığı Ay'a götürmüştür. İkinci Dünya Savaşı sonrası Almanya'dan ABD'ye getirilen bilim adamlarından biri olan Wernher von Braun tarafından geliştirilmiştir. Günümüz parasıyla yaklaşık 40 milyar dolar maliyeti olan Saturn V, kimine göre Amerika Birleşik Devletleri'nin en yüksek bütçesini arkasına alan Von Braun'un diğer gezegenlere gidebilecek bir roket yapma hayalinin somut hali ve insanlığın yaptığı en güçlü roketlerden biridir. 9 Kasım 1967'de Apollo 4 görevi kapsamında Kennedy Uzay Üssü'nden ilk mürettebatsız uçuşunu yapan Saturn V, 16 Temmuz 1969'da Apollo 11 görevi kapsamında Neil Armstrong, Buzz Aldrin ve Michael Collins'i Ay'a gönderdi. İnsanoğlu ilk kez Ay'a ulaştı. Aynı zamanda da Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin arasındaki uzay savaşını Amerika Birleşik Devletleri lehine bitirdi. Günümüzde ise emekliye ayrılmış olan bu model, Johnson Uzay Merkezi ve ABD Uzay ve Roket Merkezi'nde sergilenmektedir.